İyi günler sayın izleyicilerimiz. Bugün Keles'teyiz. Keles'te Keles Kaymakamlığı ve Keles Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu bir programdayız. Sayın Kaymakamım, bugünkü buradaki bu program nedir? Onu siz kendiniz açıklayın.
Teşekkür ederim. Bugün de burada olduğunuz, bulunduğunuz için öncelikle. Bugün aslında bir sosyal sorumluluk ve sosyal farkındalık projesi kapsamında burada olduk. İsmimiz ah, Bir Avuç Vefa. Evet. Vefa sadece insanların birbirlerine gösterdiği bir his, duygu ya da bir yöneliş değil malum. İnsanlardan da hayvanlara yönelmesi gereken bir e, duygu ve hissiyat. Biraz bu kışın, sert geçen bir kışta gerçekten bu hissiyatın ne kadar gerekli olduğunu öğrenmiş olduk. Ve sadece kış için değil, az önce söylediğim gibi aslında bütün mevsimlerde sokak hayvanlarına ve yaban hayvanlara karşı duyarlı olmamız gerektiğini hissettik. E, tabii bu bir bilinç meselesidir. Ve bu bilinci de aşılamak için öncelikle çocuklarımızdan başlamamız gerekiyordu. Bugün de özellikle birinci Murat ve Anaokulu'nun bahçesinde hem ilkokul çocuklarımızla beraber hem de ana sınıfındaki öğrencilerimizle beraber bu sosyal sorumluluk projesini hayata geçirmiş olduk. Bu projeyle beraber hazırladığımız yemlikler Keles'in e, muhtelif yerlerine ve Kocaeli'ye yerleştirilecek. Kamu kurumlarından ve özellikle okullardan haftanın belli günlerinde toplanacak ve evlerden getirilmiş olacak e, ekmekler, atık yiyecekler e, bu belirlenen noktalara dağıtılacak. Ve böylece en azından sokak hayvanlarımızın, kız, kimi zamanlarda da yaban hayattaki hayvanların yaşadığı zorluklara bir nebze de olsun çare olmaya çalışacağız. Ve böylece de çocuklarımıza da hayvanlara yönelik bir bilincin gelişmesini sağlamayı amaçladık. İnşallah e, bu amacımız hasıl olur. E, çocuklarımızın zihninde bugün güzel bir hatıra olarak geçer ve bugünleri bir hayvanlara karşı, sokak hayvanlarına karşı gösterdikleri hassasiyetin bir başlangıcı olarak hep hatırlarlar.
Çok güzel bir proje yapmışsınız. Çok güzel bir çalışma olmuş e, Sayın Kaymakamım. E, bu arada tabii bu kış hakikaten çok sert bir kış geçmesiyle birlikte bir de çok uzun süren, yani evet, yıllardır hiç görmediğimiz kadar kuvvetli bir lodos günlerce sürdü ve bundan Keles'te çok büyük zararlar görmüş. Geçtiğimiz e, günlerde geldiğimizde bunları e, zarar ziyanlarınızı burada gördük zaten, izledik. E, ne top sahanız kalmış, ne ormanlarda çam ağaçlarımız kalmış, ne şeyler kalmış. Tabii bununla beraber yaban hayvanları ve sokakta kalan hayvan, sokak hayvanları da e, doğada yaşayan hayvanlar da yuvalarından, yurtlarından olmuşlardı. Ve e, bunu da hemen kısa zamanda böyle toparlayıp da böyle bir projeyi yapmış olmanız çocuklar için de bizler için de biz büyükler için de çok güzel bir ders verici bir e, etkinlik olmuş.
İnşallah. İnşallah zaten hani Orman İşletme Müdürlüğümüz bünyesinde yaban hayat sürekli destekleniyor. Ee, biz yaban hayatın yanında özellikle bu projeyle de bir bakıma sokak hayvanlarına da odaklandık. Malumunuz Keles halkı bilir, Keles'te sokak hayvanı popülasyonu bayağı yüksek. Ee, bu bazen e, insanlarda vicdani sıkıntılara da yol açabiliyor. Çünkü bu hayvanlar çoğu zaman mahrum da kalıyor birçok şeyden. İnşallah dediğiniz gibi bir merhem olur buradaki yaraya. İnşallah. Tabii ben bu projenin hayata geçirilmesinde kaymakamlık bünyesinde muhakkak hayata geçti. Fakat bunun hayata geçirilmesinde belediyelerimizin, orman kooperatifimizin ve orman işletme müdürlüğümüzün de e, gayretleri ve katkıları çok yoğun bir şekilde oldu. Onlar olmasaydı da gerçekleşemezdi. Hepsine de sizin huzurunuza teker teker teşekkür ediyorum. İnşallah hepimiz cümlemiz için hayırlı ve güzel bir e, gün olur bugün ve e, sokak hayvanları açısından da güzelliklerle dolu bir e, sezon geçirmek hepimizde, hepimize nasip olur.
Çok teşekkürler efendim. Çok teşekkürler. Sağ olun. Şimdi Keles e, Belediye Başkanımızla birlikteyiz. E, başkanım, bu geçtiğimiz günlerdeki ağır kış koşulları ve lodostan dolayı Keles olarak ne gibi zararlar gördünüz, ne gibi şeyler gördünüz? Biz geçen geldiğimizde gerçi izledik, gördük ama siz bunları nasıl dile getirirsiniz? Burada e, Büyükşehir'den veya e, Bursa Valiliğinden almanız gereken destekler var mı? Neler istiyorsunuz? E, burada da şimdi e, yıkılan, devrilen ağaçlardan dolayı yuvalarını kaybetmiş olan sokak hayvanları ve e, doğada yaşayan hayvanlar için çok güzel bir program gerçekleştirmişsiniz. Bununla birlikte hepsini genel olarak bir toparlayabilir miyiz?
Evet, öncelikle bugünkü programımıza uygun bir şekilde bizlere yardımını esirgemeyen Sayın Kaymakamımıza, Orman Kooperatifimize ve müdürümüze teşekkür ediyoruz. Tabii e, kış uzun sürdü, doğrudur. Yaklaşık bir, bir buçuk metre, zaman zaman iki metrenin kar yağdığı alanlarımız oldu. E, aslında ormanlara çok büyük zararı yok. Orman bölge, Orman müdürümüz burada. E, zarar, e, biz bunu doğal seleksiyon olarak görüyoruz. E, bazı bölgelerimizde hiç zararı yok. Bu arada tabii ki köylerimizde yıkılan damlarımız olsun, e, barınaklarımız olsun. Bunlar da ciddi manada sorun değil. Zaten Büyükşehir bunun tespitini yaptı. Sayın Recep Altepe söz vermişti. Onlar yerine getiriliyor. Bu konuda herhangi bir sıkıntı yok. Biz e, bu sosyal e, proje kapsamında yapılan hizmetten dolayı e, Sayın Kaymakamımıza teşekkür ediyoruz. Çünkü gerçekten hem ben e, bir veteriner hekim olarak hem de Keles'in belediye başkanı olarak teşekkür ediyorum. Biz öyle bir neslin çocuklarıyız ki bizim Osmanlı'nın gurur duyduğumuz bir imparatorluğun çocukları olarak orada da e, vakfiyeler yapılmış hayvanlar konusunda.
Biz de onların e, torunları olarak, çocukları olarak hem bizler bu geleneği yaşatmak istiyoruz, hem de öğrencilerimize bu geleneği, göreneği e, yansıtmak istiyoruz. Onlara örnek olmak istiyoruz. Dolayısıyla e, bu proje kapsamından sonra artık Keles'te diyoruz ki hayvanlar aç kalmayacaktır. Sokak kayma, hayvanlar olsun, doğal ortamda olan hayvanlar olsun. Zaten daha önce de kışın ortasında da biz yine aynı ekip olarak e, ormanlarımıza gidip oralara da yemlerimizi, otlarımızı bıraktık. E, dolayısıyla hassasiyetimiz fazladır bu hayvan konusunda. Onlar sahipsiz değildir. Onlar Allah'ın bize bir emanetidir. Biz de Osmanlı'nın torunları olarak, bu bölgede insanlar olarak da onlara sahip çıkıyoruz.
Çok teşekkürler Sayın Başkanım. Orman İşletme Müdürümüz, e, sizi de tanıyalım.
Söz
Sizin de bir e, fikirlerinizi bu projeyle ilgili neler yaptınız, neler e, yapmayı daha düşünüyorsunuz? Onlara kısaca bir şey yapalım.
Evet, ben de çok teşekkür ediyorum. Ben Orman İşletme Müdürüyüm Özgen Dursun. Biz bu kış çok karlı ve soğuk geçmesi dolayısıyla çok fazla miktarda kar yağdı. Biz bu çalışmayı aslında Ocak ayının başında başlattık. Sayın Kaymakam Belediye Başkanı'nın başkanlığında biz yüksek kar olan yerlerde e, gerek ot, gerek yem, gerek kuşlara, gerek yaban hayvanlarına biz attık. Attığımız yerlerde sonradan da izledik. Kuşların geldiği yöre baktık, oralarda müthiş bir kuşların cıvıltılarını hissettik ve bu bizi duygulandırdı. Bu çalışmalar Sayın Kaymakam'ın başkanlığında bir sürdürdük. Yaklaşık Ocak ve Şubat aylarında evet. Bu sürdü geldi ve en sonunda böyle bir güzellikle bu bağlamış olduk. Biz de Sayın Kaymakam'a, Belediye Başkanımıza, Birlik Başkanıma çok teşekkür ediyoruz. Bu güzel çalışmalarda eşlik ettikleri için, birlikte bu projeleri gerçekleştirdiğimiz için çok teşekkür ediyoruz.
Yani e, ayağının tozuyla gelir gelmez hemen faaliyetlere başladı, hemen çalışmalara başladı Sayın Kaymakamımız.
O kaymakamın mesajları ve bize de ışık oldu, sağ olsunlar. Bizler de böyle güzelliklerde bizlere yani kendilerine yardımcı olduğumuz için ve destek sunduğumuz için biz de mutlu hissediyoruz kendimizi.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Kolay gelsin. E, Keles'i daha da güzelleştirmeniz için, daha da iyi faydalı şeyler yapmanız için hepinize başarılar diliyoruz.
Aslında bunlar için yaptık. Farkındalık olsun diye yaptık.
Yavaş olun, yavaş, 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 yavaş.
İnsan yaşamının etkili birer parçası olmasında büyük önem taşıdığı aşikardır. Bu anlayışla Keles Kaymakamlığınca sokak ve yaban hayatını besleme ve koruma kapsamında gerçekleştirilmektedir. Bu projede desteklerini esirgemeyen Keles Belediyesi, Bursa Orman Kooperatifleri ve Keles Orman Müdürlüğü'ne teşekkürlerimizi sunarız. Keles İlçe Kaymakamımız Sayın Sercan Yılmaz'ı konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Hayvan sevgisiyle, hayvanlara saygı ve hoşgörü bilinciyle yetişsin arzuladık. İnşallah bugün küçük çocuklarımız için bu, burada güzel bir anı gerçekleşmiş olacak ve hazırladığımız e, malzemeler e, doğada yerlerini alacak ve okullarda, evlerde, kamu kurumlarında e, ve esnafımızdan toplanacak atıklar, atık yiyeceklerle de e, tabiatta zor durumda ya da sokakta zor durumda yaşayan hayvanlarımıza birer çare olmaya çalışacağız. İnşallah bugün e, gösterdiğimiz ve göstereceğimiz, hepimizin gösterdiği ve göstereceği emekler yerini bulur. Ve bugün güzel bir adımın, güzel bir başlangıcı, güzel bir başlangıcı, güzel bir adımla gerçekleştirmiş oluruz. Hepinize katılımlarınız için çok teşekkür ediyorum. Ee, ve e, bugünün çocuklarımız için özellikle güzel bir anıyla onların e, hayvan sevgisiyle yetişmesi için güzel bir başlangıçla geçmesini temenni ediyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hadi bakalım. Başkanım buyurun. Lokantalarda koyacak bunlardan.
Kasaplarda var. Değil mi? Aldınız mı çocuklar? Boşaldı mı?
Gülden at bakalım. Ben tutayım. Ver bakalım.
Kenara. Aferin sana. Bulamaç da yapmışlar. Çöpleri de yerlere atmıyoruz, tamam mı?
Atanlar çekilsin, arka, arkadaki arkadaşlarınız atsın. Atanlar şöyle bir gelsin.
Attınız mı çocuklar? Hadi gelin.
Çocuklar çok teşekkürler.
Arkaya doğru.
Bakın artık evde ne kadar atık ekmek varsa, yemek varsa okula getireceksiniz ve sokak hayvanlarına vereceğiz. Tamam mı çocuklar? Tamam. Haydi bakalım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Gel bunu da atalım. Amcalarınıza da yol açın. Onlar da o saman getirdiler.
Açılmış olana dök, açık olana dök. Ona dök.
Ona dök yavrum. Çıkartın poşetlerden öyle atın. Hadi bakalım. Başkanım buyurun. Gelin. Lokantalarda koyacak bunlardan. Kasaplarda var. Değil mi?
Attınız mı çocuklar? Boşaldı mı? Poşetlerini.
Ben tutayım. Ver bakalım. Aferin sana. Bulamaç da yapmışlar. Çöpleri de yerlere atmıyoruz, tamam mı?
Atanlar çekilsin, arka, arkadaki arkadaşlarınız atsın. Atanlar şöyle bir gelsin.
Attınız mı çocuklar? Hadi gelin.
Çocuklar çok teşekkürler.
Arkaya doğru.
Bakın artık evde ne kadar atık ekmek varsa, yemek varsa okula getireceksiniz ve sokak hayvanlarına vereceğiz. Tamam mı çocuklar? Tamam. Haydi bakalım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Gel bunu da atalım. Amcalarınıza da yol açın. Onlar da o saman getirdiler.
Açılmış olana dök, açık olana dök. Ona dök.
Ona dök yavrum.
Keles yöresel sanatçımız Sayın Necati İşek eşliğinde Gelemiç Köy Delikanlıları halk oyunlarını sunacaklardır.
Hadi yerimize dönelim. Yerde alanlar. Yerimize geçiyoruz alanlar. Hadi.
Başı duman, aman da ellerin başı duman. Sürmelim aman aman, sürmelim aman. Ellerde yapıyor bizim düğün ne zaman, bizim de düğün ne zaman, kıyıdan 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 gel, ortası çamur kıyıdan gel. Çıkma dışarılara gün olur seni. Ölümüm ayrılmam alırım, alırım. Yar senin aylar gibi dolmuş, günler gibi parlak. Yap gelir, oğlan kızı görmüş, kız mendili salla. Yap gelir, bizim kaplar kalaylı, içi dolu saraylı. Şu alemin kızları kandırması kolay. Kolay.
Çayırlıkta, çimenlikte evim var. Ortada boylu bir güzele aman sevim var. Ortada boylu bir güzele aman sevim var. Orta boylu bir güzele. Oğlan güzel görünür, kız mendili sallayıp gelin. Bakırda kaplar kalaylı, bir ova sarıylı. Şu alemin kızları kandırması kolay. Kolay, ay canım da kolay.
Emeğiniz çok.
Abdullah, bu tarafı da al.
Zaten güzel çekilse ben iyi alacağım.
Başkanım.
Ahmet Bey.